mini mali yeni şeyler görmeye her an her gün kucak açar hayat bize gelin yaşayın içimizde neşe

Tabi Evet, bugün çocuk bayramı. Ve bu evde en küçük ben olduğuma göre. Ee? Ya niye olmasın abla? Olmaz Mutlu. Elini öpmeyeceğim tabii ki. Niyeymiş? Diğer bayramlarda büyüklüğün elini öpüyoruz ama. Ee, bu da çocuk bayramı. Demek ki çocukların eli öpülecek. Hem benim yaşım senden daha küçük. Bu öyle bir bayram değil mutlu. Ama abla, en küçük benim. Hem haçlığını da hazırladım. Niye olmasın? Çocuk bayramında küçüklerin eli öpülür diye bir geleneğimiz yok. Var. Yok. Günaydın çocuklar. Günaydın, Günaydın baba. Günaydın, baba. Günaydın, Günaydın anne. Günaydın canlarım. Bayramınız kutlu olsun. Teşekkürler. Teşekkürler bir de harçlık diye bana ciklet kağıdı mı verecektin yani? Bir kere bu en yaldızlısı ve rengi de çok ama çok güzel. Ver bakayım. Veremem. Hem hak etmedin ki. Ya bir bakıp geri vereceğim işte. Olmaz dedim. Mutlu sadece rengine bakacağım. Ya hayır abla ya. <laughs> Neşe doluyor insan gerçekten. Öyle gerçekten. Bir bakayım ne olur. Olmaz. Neşe. Zuzu. O ne güzel bir ciklet kağıdı öyle. Hem de yıldızlı Zuzu abla. Ve eğer senin olsun istiyorsan yapman gereken sadece... ...bu, bu abla ya. Her zamanki mutlu işte. Bilmez miyim? Tam vaktinde geldin. Biz de şimdi kahvaltıya oturuyorduk. <laughs> bir çocuk var. Zaten bize de bayrammış. Neşe öyle söyledi. Bu bayram tüm çocuklara armağan edilmiş. Çok ilginç gelenekleri de var. Bak Mutlu bana bunu verdi. Adı da harçlıkmış. Mutlu sonunda birini ikna etmiş. Hatalı öğretmiş desek daha doğru bence. Onu bulup yanlış bir şey olduğunu anlatsam iyi olacak. Mani peki Mutlu nerede şimdi? En son Yumağa harçlık vermeye çalışıyordu. Buradayım abla. Mutlu sen ne yaptın Aa. böyle? Ben çocuk bayramı kulesiyim. Demin televizyonda gördüm. Öğrenciler böyle üst üste çıkıp kule yapıyorlardı. Ben de yaptım. Hmm, biraz küçük bir kule hmm. olmuş ama. İsterseniz size de gösterebilirim. Hem birlikte daha büyük bir kule yapabiliriz. Evet, evet evet. Bence kesin bir sorun çıkacak. Ama yapalım bakalım. Evet tamam. Şimdi birbirinizi omuzlarınızdan tutun. Şimdi sıra sizde. En tepeye de ben çıkacağım. Ay Ne kadar ağırsın Mutlu. Dur abla. Şuraya da basayım. Oh, affedersin Mani. Oluyor işte. Hı. Denge önemli. Ters değil mi o? Dikkat et Mutlu. Ediyorum abla. Eyvah! <laughs> of! En tepede senden daha hafif biri olmalı Mutlu. Tabii ya. Bekleyin beni. Hemen geliyorum. Sonra biz bakkala gitmeliyiz ama. <laughs> Kule mi yapıyorsunuz çocuklar? Ama böyle yolda olmaz. Hmm. Şurada çimenlerde hmm. yapın. Devrilirseniz sorun olmasın. Güvenlik önemli. Sen işe mi gidiyorsun baba? Bugün tatil değil mi? Üniversitede odamda bir dosya unutmuşum. Onu alıp gelirim hemen. Hadi abla babamın dediği gibi çimenlere gidelim. Ben hallediyorum. Harika. Hadi Eda, şimdi sıra sende. Aslında daha yüksek bir kule yapabiliriz. Aa, hmm. Acaba nasıl görünüyoruz? Bence sadece Bremen mızıkıcılarına benzedik. Bir fotoğraf çekelim. Hayır hayır merak etmeyin diye aradım. Eda ile Efe bizde. <laughs> Bizim çocuklarla çimenlerde kule yapıp yapıp bozuyorlar. <laughs> hmm. Abla makineyi kaç dakikaya kurmuştu? 10 dakika. Birazdan çeker. Hmm. Eyvah Yuman uykusu geldi. Aa! Çocuk bayramı küresi mi olduk şimdi? Ben hallederim. Sakın yapma Mani. Hey! hey! Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. <laughs> Annem ekmek istiyor. Ee, tamam Efe oğlum. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. <laughs> Teşekkürler. 23 Nisan <'ün gülüyor> kutlu olsun. Hey. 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 Aa, aa, bence bir daha Mutlu'nun fikirlerini yapmayalım. Bence kule yapmanın bir tekniği var kesin nasıl yapacağını iyice öğrenmeden denememek gerekiyormuş. Çocuk bayramında başka neler yapıyorsunuz Neşe? Yerel kıyafetlerle dans ederler. O daha iyi mesela. Sizin yerel kıyafetleriniz ne? Bunlar sanırım. Hey babam dönmüş. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Aa! Eyvah! Yok yok merak etmeyin. Bu çok daha eğlenceli. Evet. Çocuk bayramı dolayısıyla koltuğumu mutluya bırakıyorum. Yuhuu! Sonra da sıra sizde olacak. Bu nedir öyle? Yoksa bir uzay istasyonu mu? Merhaba. Bu da bizim bugün yaptığımız çocuk bayramı kulemiz. <laughs> Bence bir daha kule yapmak yok.